Evet arkadaşlar, bugün kayınbabamın Renault Modus marka aracının yağ değişimini yapacağım. Elimde anahtar olmadığı için kendi evimin kapı kolunu söküyorum. Bunun içindeki alyan bu Renault 1.5 DCi araçların yağ tapası için birebir uyumlu. Tek elimle çekip tek elimle sökmeye çalıştığım için biraz zor oluyor. Evet, gördüğünüz alyan bu. Kapı kolunu da yanıma alıyorum. Evet, şimdi başlıyorum. Aracımız bu. Renault Modus 2006 model 1.5 DCi.
Ha sen şey, kapı kolu nerede Ömer?
Evet. Yağ değişimi için karteli sökmenize gerek yok. Yalnız yağ filtresi için sökmeniz lazım. Bakın tapalı hemen şurada. Evet, gördüğünüz gibi. Kapı koluyla deniyorum ama biraz zor oluyor. Ben daha sonra kayda alamadım. Kurbağacıkla alyanı sıkıştırarak biraz gevşettim.
Çekil bana bu.
Baba getir abi. İyice altına yanaştır.
Daha sonra elimle gördüğünüz gibi böyle boşaltıyorum.
Yani çok yüksek değil de.
Birebir uyumlu yani.
Yanaştır, yanaştır, yanaştır.
Yani çok yüksek değilmiş de işte.
Böyle bir yarım saat kadar yağın tamamen akmasını bekledim ben.
Haydi bismillah.
Aracın motoru da çok sıcak olmayacak. Bu yağ kayınbabam petrolden almış. Mioil 530 yağ.
Ver baba.
Bu arada bu araçlar 3,5 litre alıyor. Biz 4 litre döktük.
Dur.
Bir dakika.
Bunu niye?
4 litre döktüğümüz için fazla geldi.
Onu söktüm ya.
Şuradan şöyle yatır, şöyle yan yan yap istersen.
Yavaş yavaş yağ döküyoruz.
Ama istersen şey yapak. Pet şişe yok mu?
Pet şişe var ayağın arkanda da dur dur.
Tamam, onu getir şey yaparak.
Ona gerek yok. Dur bir dakika. Heh. Şöyle yavaş yavaş aksın.
Hop yavaş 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 yavaş. Ne oldu lan?
Taşıyor mu? Dur şöyle yapalım o zaman.
Taşıyor ya. Yavaş. Ne anladık ki?
Yağın dibinde döküyoruz.
Yeni ya, yeni ya. Yeni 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 yeni.
Bu şekilde döktükten sonra
Böyle biraz beklesin.
Yeni ya ya yeni ya.
kapağını kapatıyorum.
Allah hafiftesin şimdi sökemeyiz baba.
Niye?
Ya çok ötede o.
Malum sanayi fiyatları, maliyetleri iyice çoğaldığı için yağ değişimlerini falan artık kendim yapıyorum.
Çalıştır baba.
Aşağı yukarı yarı yarıya fiyat farkı oluyor.
Hayır. Ha.